Evet, Mehmet Akif Mahallesi'nde şu anda bulunduğumuz alan 2529 sokağa, 2530 sokağa bağlayan nokta. Burası tabii kritik bir nokta. Uzun yıllar köprü yapılması beklenen bir nokta. Hatta Fen İşleri Müdürümüz, biz burada daha önce 5 tane belediye başkanımızla fotoğraf çektirdik. Ama bir türlü nasip olmadı Sayın Başkanım. Size nasip olur demişti. Allah nasip etti bize. Biz de bu yolların bağlantı noktalarını, köprülerini birleştirmiş olduk. Tabii ulaşım noktasında büyük kolaylıklar sağlayacak. Altyapısını da bitirdikten sonra asfalt çalışmasını da tamamlayıp kullanıma açmış olacağız. Bucağımıza hayırlı uğurlu olsun.
Başkanımıza ve sizlere teşekkür ediyorum. Mahallemizde yapılan çalışmaları hep beraber inceliyoruz. Şu an bulunduğumuz nokta sanayiden Oruç Reis Caddesi'ne bağlantıyı sağlayan 2530 sokak. Buradaki köprü yıllardır sadece bir yürüyüş yolu olarak, küçük bir köprü olarak hizmet görüyordu. Şu anda büyük araçların da kullanabileceği bir köprü haline geldi. Ben çalışmalarından dolayı başkanımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca altyapı çalışmaları son hızıyla devam ediyor ve üzerine de tekrar asfalt çalışması devam ediyor. Ben başkanımıza teşekkür ediyorum.